Merhaba arkadaşlar, bugün çakma GTA oynayacağız. Adında Do the Theft varsa. Neyse ben yeni oyun oluşturdum. Single player. Güzel. En son oynadığım oyunlarda dünyada. Evrende mi diyeyim yani, ne diyeyim? Çok da bilmiyorum. Yeni oyun deniyorsun. Lan eski oyunmuş bu ya. Önce de oynadım ya. Neyse ben biraz insanları döveceğim. Ne dersiniz? Adamlardan para alıp kendime silah aldım. Neden böyle bilmiyorum. Oğlum kar topu nerede? Elimde niye kar topu yok? Eskiden kar topu vardı. Mesela kar topu atıyordum. İki dakika. Burası GTA değil mi?
Wait a minute.
İstediğim kişiyi döverim ben.
What? You need to grow up.
Gel bakayım. Gel. Gel.
Hey!
Al bunu. Alamadım. Para nerede? Lan para yok. Polis abi ben kaçıyorum, hadi bay bay. Buraya gel bakayım. Polisle savaşacağım. Bunlar iki kişi, ben kaçıyorum. Arkamda polisler var. Aç şunu. Lan polis nerede? Polis var mı yok mu belli değil. Lan para da yok. Dedim para çıktı. Alayım ben şöyle. Abi ne yapayım? Neyse ben kaçıyorum, hadi bay bay. Abi gidin peşimden. Abi peşimden gidin. Altı üstü sizi öldürüp paranızı çaldım yani, hiçbir şey yapmadım. Beni buna mecbur bıraktınız. Alın bunu. Evet, bu hiçbir şey yapmayan bir bombaydı. Kaçın. Elmayı ne yapacağım ben? Ne?
İyiyim şöyle. Neyse hadi bay bay. Abi şuradaki elmaları da mı yesem? Ya polisten kaçmam gerek. Ama polisten kaçamıyorum. UFO yardım et, bir şey yap. UFO! Oyunun altına girdim. Oyunun üstünden başlayıp altına kadar gittim. UFO nerede? Sanırım yakalandım. Yapmam gereken tek bir şey var. Onları şaplaklamak. Az önce silahlı bir polisi normal polisi vurmasını sağladım ben. Gelin bakayım. Gelin, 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 gelin. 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 Parayı aldım ben. Parayı da alamadım. Bastım. Şöyle polis istasyonuna parayı verelim. Adam parayı verip dans ediyor. Neyse. Eksi 10 dolar mı? Oha, direkt soyaydınız. Allah'ım ya. 10 dolar kaç lira ediyor biliyor musunuz? Oha, bir de 10 lira. 10 lira. 10 dolar kaç lira ediyor? Ben de bilmiyorum. Hadi bir doların kaç lira ettiğini bilsem hesaplayacağım da bir doların kaç lira olduğunu da bilmiyorum. Neyse ben şu arabayı çalsam. Yani çok yavaş gidiyor. Ben bunu çalsam bile bir işe yarar. Aha. İşte çalmam gereken araba bu. Şöyle. 10 numara BMW. Hayır. Denize gitme, denize niye gidiyorsun? Şöyle bir dönün. Buraya doğru git. Buraya. Buraya. Oğlum bu illa denize doğru gidiyor. Denize gitmesi ölecek bu.
Lan denize. Sen nasıl arabasın? Denizden başka bir yere gitmiyorsa git. Direksiyon sağa çekiyor, sen sola gidiyorsun, sola çekiyor, sağa çekiyor. Sen çektiği sola çekiyor direksiyon. Sen gene biz denize doğru götürüyor. Her şekilde biz denize götürüyor. Deniz kuzeyimde kalsa gene ne götürecek? Yaralandım diye 2 dolar al. Çok mantıklı bir oyun. Gerçekten çok mantıklı. 6 dakika olmuş, bir tane araba bu. Sonra silahçıya gidip herkesi öldürüp katliam yapacağım. Ama işte gidemiyorum. Lan gitme. Zaman yavaşla. Gel buraya. Ne zaman gideceğiz? Aa, tam şurada. Evet, ben de yürüyerek giderim. Silahçıya gittim. Uçuyor. Nasıl bir... Neyse, silah alıp milleti öldüreceğim. Ben istediğim gibi silah alayım. Hatta multiplayer'da başkalarıyla savaşabiliyorum. Lan adam. Gel bakayım sen. Sana yardım edeceğim. Seninle adam döveceğim.
Wait a minute! No.
Ne oldu? Ne oldu?
No. You need to grow up. No. You need to grow up.
Oğlum gel bakayım sen, gel gel gel.
You need to grow up.
Ne?
You're
Ne? Kafa atayım mı lan ben? He? Gel bakayım.
sorry.
Ben bu arada öldüreceğim, kafayı taktım.
No.
Dur şunu.
Wait a minute. You're funny.
Neyse. İyice adamın kafasına oyuncak et.
Oğlum anam. Ama para. Araba kadar olduğu için insanların parasını alıyor. Çok iyi birisin gerçekten. Lan ben yine normal sesle konuşuyormuşum ya. Neyse. Gerçekten mükemmel bir insanım yani. Araba kazası olmuş, ben milletin parasını çalıp oyuncak olarak kullanıyorum. Baksanıza. Adamın kafası bildiğimiz oyuncak oldu. Oynatıyoruz, oynatıyoruz, duruyoruz. Bir de kafasıyla millete vuruyoruz. 10 numarayız. 10 numarayız. Ama suç işleme konusunda. Ya bu silahçı nerede ya? Hem gel bir sen. Gel. Seni döveceğim. At şunu.
God damn it!
Gel. Gel lan. İki tane sopayla vurunca ölüyorum hemen. He? He? Hi, ho, ha. Ölüyorum. Kere vurdum ama sen de sopayla kafana kafana vurdum. Ne olmuş yani, sen ne olmuş? Kaç, kaç, kaç. Polis geliyor. Polis ne yapıyor? Lan nasıl polis? Parayı da alayım. Hangi silah alabilirim? Hangi silah? Polis abi gel. Lütfen. Parayı da alamadım ya. Neyse ben durduruyorum. Yoksa ben hapse gireceğim.